ويولوهم من يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Tamam. Ee, şimdi kaldığımız yerden e, devam edecek olursak bugün dediğim gibi e, bir şey eksik kaldı. Önceki derste anlatmam gereken bazı şeylerden bir tanesi şurada gördüğünüz demirler. Bunun mesela ne işe yaradığını, aşağıdaki demirin ne işe yaradığını, daha doğrusu yani her yerin ne işe yaradığını, şurası bile dahil yani. Evet, e, şimdi en basitten örnek verecek olursam programlarımızı Allah izin verirse oluşturacağız. Yarın, e, yarına kadar programlar hazır olmuş olur. Büyük abilerim, küçük kardeşlerim için oluşturacağımız programları düşünüp e, sağlıklı, en sağlıklı bir şey biçimde e, şekillendirip e, önünüze sereceğiz yani Allah izin verirse. Şimdi ben e, ufaktan e, buradaki gördüğünüz e, şeyleri nasıl değerlendirebileceğimizi, nasıl çalışma düzeni, nasıl hareketlerin tekrarlarını burayı koordine etmemizi göstereceğim. E, şimdi en ufak bir şeyden örnek verirsem mesela buralar. Yani buranın herhangi bir şekilde şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir şekilde nasıl değerlendirilebilir bura? Yani şınav falan o tarzda mesela. Biriniz bana mesela bir yardımcı olsun. Bir herhangi bir kardeş. Mesela benim yanıma bir gel. Burayı mesela nasıl değerlendirebilirim? Yok, hayır. Mesela çok basit düşün. Ben kolumu geliştirmek istiyorum. Burayı nasıl değerlendirebilirim? En basitinden örnek verecek olursam buradan destek alırım. Buradan destek alırım. İstiyorsan gel sen de ben şu tarafta dene. Uygula. Buradan destek alırım. Ayağımı buraya güzel bir şekilde yerleştiririm. Kaymayacak biçimde. En sağlıklı biçimde. Ondan sonra gördüğünüz gibi şınav her zaman yerde olacak diye bir şey yok. Şınavın yeri zamanı belli değil. Her yerde yapılabilen bir şey hocam. Sen de, sen de istiyorsan beni şey yap. Gördüğünüz gibi. Mükemmel. Yani hiçbir şekilde buranın daha önceden hiç düşün, hani düşünmeniz oldu mu bu hareketi? Eminim düşünmemişsinizdir. Düşündünüz mü? Hiç mi? Gördüğünüz gibi ben burada ne yapabilirim? Şınav değil mi? Rahat mısın? Bence kilona göre gayet iyi yani. Rahatsın.
Şimdi bu, bu orta seviye değil aslında. Bu direkt e, ilk seviye mesela kardeşimin kilosu var maşallah. Yapıyor mu? E, yapıyor. Şimdi bunun mesela daha atiklerimiz var aramızda. Spor salonlarına gidenlerimiz var. Gidenlerimiz vardı inşallah. İnşallah. Gidenlerimiz vardı inşallah. Yani neyse. İleri seviye mesela gücü yerinde olan, atik olan, çevik olan, kendine güvenen burayı farklı bir şekilde tam tersi biçimde değerlendirebilir. Gösteriyorum hemen. Ayağımı bu şekilde buraya koyarım. Şu şekilde. Şu şekilde biraz daha geri getiririm ellerimi. Kaymayacak biçimde. Şu şekilde değerlendiririm. Hiç aklınıza geldi mi bu hareket? Ya da şuradaki demirleri de mesela ayak bileklerimi şu şekilde yerleştiririm. Yine aynı şekilde az önceki şınav pozisyonuna giderim. Yani yine örnek verecek olursam şöyle göstereyim yine. Dips. İlk seviye dips için. Mesela orada yüksek kaçıyor değil mi? Çok yüksek kaçıyor. Çekemezsen ya düşersin bir yerini sakatlarsın. En, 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 en iyisinden mesela, en güvenilir, en güvenlisinden. Hiç geldi mi aklınıza? Bu şekilde dipse çalışmak. Geldi mi? Hiç aklınıza geldi mi burada bu şekilde dips çalışmak? İşte bizim sporumuzun avantajı da bu. Her yerde, her koşulu yapılabil-, yani yapılabilmesi. Ee, her koşulda bir harekete çalışabilmek, her koşulda ne olursa olsun. Ne olursa olsun kendimi geliştirmeme her şekilde fırsatım var. Bura. Buranın ne işe yaradığını az çok size şöyle bir örnek vereyim. Mesela aramızda şu hareketi nasıl yapabildiğimi merak edenler oldu mu? Hemen gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl yapabildiğimi merak edenler olmuştur değil mi bu hareketi? Mesela en basitinden örnek gösteriyorum. Zıplarım, öyle kendimi iterim. Nasıl yapıldığımı anladınız mı?
Bir daha yapar mısın?
Ayakta bir daha zıplıyorum. Çok hafif. Topuğumdan çok hafif. Topuğumdan çok hafif bir destek alıyorum. Ayağımı ittiriyorum, öne atıyorum hemen. İki omzumu da öne atıyorum. Bu şekilde direkt kollarımı öne odaklanacak şekilde zaten ediyorum. Zaten direkt ee, barın ön göğsüm barın önünde olmuş oluyor otomatikman. Bu da o hareketin ilk seviye çalışma programlarından bir tanesi.
Bir daha, bir daha yapabilir misin sen bunu?
Tabii ki bir daha yapayım hocam.
Başkalar yani görmek isteyen gelsin burada görsün.
Gördünüz değil mi? Mesela buranın hiç bu şekilde...
İstersen buradan yap, onlar görsün.
Tamam hemen.
Gördüğünüz gibi ayağımdan çok hafif bir şekilde destek aldım, zıplatıyorum. Omuzlarımı öne veriyorum. İki kolumu da öne vermeye çalışıyorum. Zıpladıktan sonra iki kolumu öne veriyorum ve bütün gücümle itiyorum. Tabii bu ee, çevik ve atik kardeşlerim, yani kilolu kardeşlerim için de yine dediğim gibi hafif kilo verdikten sonra ve güç kazandıktan sonra bu hareketlere geçecek. Tabii zaman gerekecek. Ama her zaman için ben isterim. İstemek çok önemli. Yani istersen yapamayacağın hiçbir şey yok. Yani ben ona yüz binlerce kez, ya ben dua, hocam çok dua ettim. Ben çok dalga geçilen bir çocuktum. Ben altıncı sınıfta falan çok kilolu bir çocuktum. Arkadaşlarım tarafından çok dalgalar, çok böyle hakaretler, sayısız yani. Zorbalığa uğradım. Zorbalığa çok uğradım. İftiraya uğradım. Yeri geldi çok bir şey yaşadım. Ama kilomla dalga geçilen bir çocuktum her zaman için. Yeri geldi ne oldu biliyor musunuz hocam? Yeri geldi ne oldu biliyor musunuz? Benimle dalga geçen çocuklar, sekizinci sınıftım o zamanlar. Yeni yeni bu sporda profesyonelleşmeye başladım. Benimle dalga geçen çocukların hepsi teker teker yanıma geldi. Dediler ki biz de başlamak istiyoruz. Ben de yapmak istiyorum. Nasıl senin gibi olabilirim? İşte orada anladım ki doğru yoldayım. Doğru yoldayım. Onu anladım yani. Çok şükür elhamdülillah. Bugün hepsi benim videolarıma imrenerek izliyorlar, imrenerek beğeniyorlar, imrenerek yorum atıyorlar. Çok şükür elhamdülillah. Hani bunlara onu yaşatabilmem benim için çok güzel bir şey. Çok güzel bir gurur kaynağı yani. Ve beni buralara getiren onlar. Onlara kin tutmuyorum asla. Çok teşekkür ediyorum aksine onlara. Yani bu şekil. Yani her zaman çok güçlü kalın. Kimin ne dediği önemli değil. Önemli olan beslenme programınıza dikkat edin. Sağlığınıza, sıhhatinize, ibadetinize sadık kalın. Hocalarınızın sözlerine sadık kalın. Onun haricinde zaten hiçbir şey yani size engel olmaz Allah'ın izniyle.